Türk dizilerinde uzun bakışma sahnelerinin olmasının sebebi nedir? Bunları sen mi yazıyorsun?
<laughs> Uzun bakışmaların olmasının sebebi normalde de uzun bakışmamız bence. Çünkü ben mesela en az 2,5 dakika uzun bakmadan hiçbir şey söylemem. <laughs> Yok, tabii ki uzun bakışmaların sebebi sürelerin uzunluğu. Bunu yapmamaya çalışıyoruz. Biz asla sol tarafta böyle bir şey yazmıyoruz ama 140 dakika bir işi çekmek, çıkarmak zor. Bir de seyircinin algısı her zaman sizde değil. Türk seyircisi daha çok aslında bir radyo tiyatrosu mantığıyla dizilerini izliyor bugün. Çünkü 2,5 saat bir ekrana bakmak kolay değil. Atıyorum diziyi izlerken bir yandan ütü yapıyor. Diziyi izlerken fasulye ayıklıyor gibi. Dolayısıyla sadece dinliyor. Bu dinleme aralarında da eğer müzik yükseliyorsa, "Aa, bir dakika ekranda bir şey oluyor" diyor. Dolayısıyla bazı anları yavaşlatmak, bazı bakışmaları uzatmak ya da bazı şeyleri büyütmek bizim seyirciyi çekmek için kullandığımız bir teknik. Ama biz bunu sol tarafa yazmıyoruz. Genellikle o hikayede nerenin yükselmesi gerektiğini, nerede seyircinin bakması gerektiğini yönetmen biliyor ve buna göre bir reji yapılıyor.